Bakıp cemali yâre çağırırım dost dost. Dil oldu pare pare, çağırırım dost dost.
Hakikaten yağmur damlalarının ıslatamadığı kadar gözyaşlarımız ıslattı bu toprakları. Son yıllarda yapılan özverili çalışmalar ile artık huzur şehri olduk. Yani artık yağmur damlalarının ıslatamadığı kadar alın terimiz ıslatıyor bu toprakları. Emeğimizle ilimizi güzelleştiriyoruz. Emine ninemizin duasıyla çıktığımız bu kutlu yolda Hasan dedemizin nasihatleri ile emin adımlarla ilerliyoruz. Hüseyin, Berfin, Alican ve daha nice kardeşlerimizin geleceği için yaşamı anlamlı kılmaya çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi biz bu millete hizmetkar olmaya devam edeceğiz.
Gördüğüm hep dost yüzü, ondan ayırmam özü.